APARA mikrofonlarına Rifat Fırat'a konuştu muhabirimiz. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Başkanı Orhan AYDIN ayağı yere basan bir paketi dinlediklerini belirtti. Özel sektörün desteklenmesi önemli dedi. Hedeflere ulaşabileceğini belirtti özel sektörün desteklenmesiyle.
Önümüzdeki süreçte bir büyümeyle devam edecek. 2021, 22, 23 senesinde bir büyüme hedefi konmuş ve ayağı yere basar bir paketi dinlemiş olduk. Biz özel sektör temsilcileri olarak bu açıklamayı heyecanla karşıladık ve inşallah hızlı bir şekilde alınacak tedbirler, müdahalelerle birlikte de bu hayata geçebilecek bir program olduğunu da ifade edebilirim. Önemli olan burada biz en baştan bu yana ifade etmiş olduğumuz en önemli konu sanayideki çarkların hızlı bir şekilde normale dönmesi için alınacak tedbirler bizler için çok önemliydi bu pandemi sürecinde. Bu süreçle birlikte alınan devletimizin başta Kredi Garanti Fonu'nun destekleri, bununla birlikte vergilerdeki ve SGK'lardaki ötelemeler ve yine bununla birlikte bankalardaki kredilerin ötelenmesi gibi özel sektörde önemli tedbirler. Yaklaşık 494 milyar TL'lik bir 2020 senesinde özel sektöre ve vatandaşlara dağıtılmış bir bütçeden bahsediyoruz. Bu rahatlattı şüphesiz ve bunun 21 ve 2022 senesinde de inşallah devam ederek desteklerin ve özellikle sanayi tarafının desteklenmesiyle birlikte bu hedeflere çok rahat ulaşılabileceğini ve makroekonomi tarafında da çok rahat bu verilere ulaşabileceğimizi ifade edebilirim.